Kristal grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz sekiz kırk beş hedefin üzerinde kalıcı kapanışları devam ederek on bölgesinde hedefe tepkisel bir hareket başlatsa da tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumu oluşturup bir önceki hedef noktamız olan sekiz kırk beş bölgesi destek olmayı sürdürdüğü sürece yukarı tepkisel hareketleri tekrar başlatarak yapmış olduğu kısa zirve dokuz altmış beş geçerek on hedefimizi tamamlayıp daha yukarıdaki kanal bölgesinin üst noktası olan on iki bölgesine kadar yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Birinci hedef bölgemiz olan sekiz kırk beş bölgesinin altında yedi altmış beş bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz, altı elli bölgesi de kesin stop bölgemiz olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu bölgelere geri çekilme ve güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler olmadığı sürece on hedefimizi ve kanal bölgesinin üst noktası olan on iki bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz on hedef bölgesinin üzerine hızlı bir yükseliş gerçekleştirip üzerinde kapanışla haftayı kapatmış olsa da tabi bu bölgede bırakmış olduğu boşluk bölgesini geri çekilme ve güç kazanma durumları oluşturmak için kullanırsa dokuz elli beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi, dokuz bölgesini de kesin stop bölgesi olarak belirlemiş olduk. on bir ve kanal bölgesinin üst noktası olan on iki hedeflerine doğru devam eden süreçte geri çekilme güç kazanma durumlarını oluşturarak da devam edebilir. Hızlı bir şekilde on bir hedefini gerçekleştirip kanal bölgesi olan üst noktada on iki bölgesine kadar da bu yükselişin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Önemli olan durum geri çekilme ve güç kazanma durumlarında dokuz bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına düşüşlerin olmaması. Böyle bir düşüş olmadığı sürece de yükselişlerin devam etme ihtimalini tamamlayıp on iki ve daha üst bölge hedeflere de yükselişlerin sürme ihtimali olabilir.
Petun grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz birinci hedef noktası seksen ve daha sonra doksan bölgelerini belirlemiştik. doksan bölgesi üzerine tepkisel hareketi gerçekleştirmişti fakat üzerinde kalıcı kapanışları oluşturamadı ve yatay bir şekilde de devam ediyor. doksan üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla yüz ve daha üst bölge hedeflere de yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Yatay süreç devam ettiği sürece güç kazanarak doksan üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları veya doksan üzerine yapacağı hacimli yükselişte hızlı bir şekilde yüz hedefini gerçekleştirip yüz on ve yüz yirmi bölgesine kadar da yükselişlerin devam etme ihtimali oluşabilir. Geri çekilme güç kazanma durumları birinci hedef noktamız olan seksen bölgesi destek olmayı sürdürüyor. Şayet altına geçişler oluşursa yetmiş beş bölgesi yarı yarıya stop noktamız, yetmiş bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelerin altına geçişler oluşursa daha derin düzeltme ve güç kazanma durumlarına doğru devam eden süreç oluşacağından dolayı yetmiş bölgesinin altına geçişlerde kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekebilir. Pinsu grafiğimizde şablon durumunda on bir hedefimiz vardı. on bir hedefimizi test etti fakat üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturamadan tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumu oluşturarak yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz kırk beş bölgesine yakın kapanışlarla devam etmiş ve o bölgede de tutunduğunu görüyoruz. Tekrar tepkisel hareket başlatıp şablon bölgesinin ara direnç noktası olan on yirmi beş bölgesinin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber on bir hedefimizi gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturduktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan on bir yetmiş beşe kadar yükselişlerin devam etme ihtimali oluşabilir. on bir yetmiş beş geçilirse de kanal bölgesinin üst noktası olan on üç yetmiş beşe kadar da yükselişleri devam etme ihtimali olabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz kırk beş bölgesinin altına geçişlerde sekiz elli beş bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp on bir üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yükselişlerin hızlanma ihtimali olabilir. Tatgıda grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz kırk beş hedefinin üzerine tepkisel hareket oluşturmuştu ve elli bölgesine yakın bir de zirve gerçekleşmişti. Oradan tekrar yarı yarıya stop noktamız olan kırk iki bölgesine kadar bir geri çekilme durumunu oluştursa da kırk bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin tekrar güç kazandıktan sonra devam etme ihtimalini gerçekleştirip hem yapmış olduğu zirve bölgesi elli bölgesine tepkisel hareketlerin başlaması Ve yukarıda elli beş olarak belirlediğimiz ikinci hedef bölgemize kadar yükselişlerin devam edebilmesi için öncelikle bir önceki hedef noktamız kırk beş üzerinde kalıcı kapanışları ve şablon bölgemizin şu bölgedeki direnç noktasını yani kırk altı on beş üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunu gerçekleştirip üzerine hacimli yükselişleri oluşturabilirse elli hedefini ve daha sonra da elli beş hedefine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında kırk bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. Tukaş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz on iki kırk beş hedefinin üzerine geçiş sağlamış fakat tekrar bir geri dönüşle zirve oluşturduktan sonra bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş on üç seksen beşteki zirveden sonra. Önemli olan durum tekrar on iki kırk beş bölgesindeki hedef noktamızın üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlayıp yukarıdaki on beş hedefine olan süreci devam ettirecek mi? Yoksa geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop noktamızdan on bir on beş bölgesinin altına geçişler oluşursa dokuz elli beş bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar devam eden bir süreçte karşılaşıp karşılaşmayacağımız olacak. on bir on beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunmayı sağlayarak burada güç kazanma durumu oluşturursa tekrar tepkisel hareketleri devam ettirip bir önceki hedef noktamızda on iki kırk beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber oluşturmuş olduğu on üç seksen beş zirvesini geçerek on beş hedefini gerçekleştirip daha üst bölgedeki hedeflere de süreci devam ettirebilir. Bunun için en önemli durum öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan on bir on beş bölgesinin altına geçişlerin oluşup oluşmayacağı, şayet öyle bir durum oluşunca da dokuz elli beş bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişlerin olup olmayacağı. dokuz elli beş bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece güç kazanarak yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürebilir. dokuz elli beş bölgesinin altına geçişlerde de şu bölgeyi yani sekiz kırk beş bölgesini mutlaka önemseyelim. sekiz kırk beş bölgesinin altına geçişler tehlikeli durumlara doğru giden sürecin başlangıcına doğru bir durum oluşturacağından dolayı dokuz elli beşte yapılmayan stoplarda sekiz kırk beş bölgesinin altına geçişlerde mutlaka stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor.